Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bir sürelik aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Tabii daha önce bahsetmiştim. Derslerin birçoğunu uzaktan eğitim döneminde yaptığım için Silsiletü'l-Lisan'ın güncellemeleri üzerinde yoğunlaşıyorum. Güncelleme gerektirmeyen dersleri olduğu gibi bırakıyorum. Gördüğünüz gibi başlangıç düzeyi derslerinde yeşil olanlar güncel olan kısımlar, eski dersleri yine bırakıyorum. Ama eski olup güncellenmeyen dersleri ise hiç dokunmadan ilerliyorum. Böyle aralarda gördüğünüz yeşiller güncellenen dersler oluyor. Ondan sonra ta buraya kadar, nereye kadar, köylü ve şehirlerin giyimlerine kadar bütün konular eskisiyle aynı. Dolayısıyla buraları güncellememiş oluyorum. Köylü ve şehirlerin giyimlerinin farkları üzerine birinci kitabın, yani başlangıç birinci kitabının 9. ünitesinde ikinci konu arkadaşlar tamamen olmasa da kısmen değişikliğe gidilmiş. Dolayısıyla resimde de görülüyor. Yukarıda köylülerin kıyafetleri, aşağıda şehirlerin, bunların üzerinden bir konuşma var. Evet, bunu işleyeceğiz nasipse. Bakalım ne diyor?
هناك اختلاف بين لباس سكان المدينة ولباس سكان الريف. فسكان المدينة عادة يلبسون الملابس الرسمية في العمل، وهي تتكون من البدلة والقميص مع ربطة العنق، أو البنطال والقميص مع السترة. وخارج العمل يلبسون الملابس المريحة، وتلبس النساء عادة التنورة والقميص أو الثوب مع العباءة والحجاب. ويلبس الرجال عادة في الريف السروال والجلابية مع غطاء الرأس الذي يحميه من أشعة الشمس. وتلبس النساء ثوبا طويلا واسعا مع غطاء الرأس أيضا. وتختلف الأزياء من مدينة إلى أخرى ومن قرية إلى أخرى.
وهناك ملابس تقليدية في كل بلد يلبسها الناس في بعض المناسبات.
Evet, konuşmacının sesi çok güzel, kendini dinlettiriyor. Evet, elbiseler üzerine olan metnimiz. Evet, kim değişik renkli marka elbise giymeyi sevmez ki? Evet, özellikle şehirli olan bizler için elbise hayatımızın olmazsa olmazları. Evet, bakalım hem bizi hem köyleri kıyaslayan elbiselerle ilgili metnimiz nasıl? Evet, bu metinde arkadaşlar farklı bir tasarıma gittim. Konunun anlatmak istediği noktaları bu tarz bir şema haline getirdim. Konu daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Evet, başlangıç noktamız dış görünüşümüzü etkileyen, güzelleştiren nokta elbiseler. Bakalım ne denmiş? Evet, hünâke ihtilâfun beyne libâse sükkânil medîne ve libâse sükkânir rîf. Evet, hünâke başta olursa var anlamı diyorduk. Ne var arkadaşlar? İhtelefe, yahtelifu, ihtilaf, anlaşmazlık, farklılık var. Nerede? Beyne arasında. Libâs sükkânil medine. Evet, libas, lebise, yelbesu, libas, elbise. Elbiseleri arasında. Sükkanil medine. Sekene, yeskünü sükkan, oturanlar. Medine şehirde oturanlar yani şehirliler. Ve libas sükkanil rif, kırsalda oturan yani köylüler. Köylüler ve şehirlerin elbiseleri arasında fark vardır. Evet, tabloda gördüğünüz gibi ikiye ayırdık. Evet, şehirlilerin elbiseleri ve köylülerin elbiseleri diye. Bakalım bunlarla ilgili kitabımız ne tür bir açıklamada bulunacak. Evet, öncelikle fesükkanul medine adeten, evet, yelbesune el melabisel resmiye fil amel. Evet, şehirlilerin adeten genellikle, ebeden asla, ahyanen zaman zaman tabirleri yani zamansal ifadeler anlatan kelimeleri bu vesileyle tekrar etmiş oldum. İşte nadiran, nadir olarak gibi, adeten genellikle. Evet, bunu adet, adetün kelimesiyle karıştırmayalım. Adetün gelenek demek. Adeten burada fethalı genellikle anlamında. Şehirler genellikle ne giyerler? El melabisel resmiye, resmi elbiseler. İşte işlerinde resmi elbiseler giyerler. Bakın şehirli kıyafeti erkek de kadın da kendine has resmi bir kıyafet giyiyor. Evet, burada ikiye ayırmışız. Libe tabi şu an anlatılanlar tam olarak buraya yansımamış. Evet, şuradan bir ok. Evet, şurası işte olan elbiseler. Burası iş harici olan elbiseler. Evet, şimdi biraz daha elbiselerle ilgili bilgi vermeye başlayacak. Ve hiye tetekevvenu minel bedleti vel kamis ma'a rabtatil unk. Evet, o işte giydikleri resmi elbiseler tekevvene min neyden oluşmakta? Bedle, takım elbiseden oluşmakta. Yani pantolon ve ceketi uyumlu olan elbise türü. Tabi bunu el kamis, gömlek ve rabtatil unuk. Evet, kravat ne yapıyor? Tamamlıyor. Evet, rabata, bağlamak. Unuk arkadaşlar boyun, boynu bağlayan. İşte kravat taktığımızda şurada bir boyna asılıyoruz. Evet, kravatla beraber gömlek ve takım elbiseden oluşan bir kıyafet giyerler. Evet, evil bintal vel kamis ma'a sütre veyahut da bunu giymeseler bile pantolon, gömlek, sütreyle beraber ceket, yelek dediğimiz şey arkadaşlar. Evet, burada görsellerde anlamaya çalışalım. Sütre diye yazdık. Bakın gömleğin üzerine giyilen süveter veyahut da yelek olarak düşünülebilir. Pantolon, gömlek ve yelek şeklinde en azından bir resmiyet ortaya koyuyor. Evet, bakın genellikle bu kadın kıyafetini ifade ediyor. Burada iş ortamındaki erkek kıyafeti, takım elbise, gömlek, kravatla beraber ya da ikinci seçenek pantolon, gömlek ve yelek şeklinde görüyoruz. Evet. Ve telbes ve haricel amel yelbesunel melabisel muriha. İş dışında da rahat elbiseler giymektedirler. Evet, bakın burada iş dışı diye bahsetmişiz. El melabisül muriha. Evet, şurası kadın erkek nedir? İş ortamında giydikleri kıyafetler.
Ve telbesun nisa adeten et-tennura vel kamisa ev thevbe ma'al abaeti vel hicab. Kadınlar ise ne giyer? Adeten genellikle et-tennura. Evet, etek, vel kamis gömlek. Evet, altta etek, üstte gömlek veyahut da bir elbise. Evet, elbise dediğimiz zaman gördüğünüz gibi kadın veyahut da erkek yukarıdan aşağı olan elbise anlıyoruz. Bu kadınlarda farklılık olan nokta ne? Üzerine aba giyme, aba altından sopa göstermek tabiri lisanımıza geçmiş arkadaşlar. Bakın aba olarak gördüğüm şey altında da yani elbisenin üstüne giyiliyor. Kadın tesettürü gereği veyahut da el hicab, yani sadece bunu giymek yeterli değil, üstüne bir başörtüsü, eşarp takmak gerekiyor. Yani şehirdeki kadınlar bu şekilde giyiniyor diyor. Diğer noktaya gelecek olursak ve yelbesur rical adeten firrif. Şimdi köye geldik arkadaşlar. Köyde kıyafet nasıl? Evet, şu taraf bitti. Bu taraf başladı. Önce erkeklerden bahsediyor. Onlar ne giyiyor? Sirval. Arkadaşlar sirval, pantolon, don, şal, şalvar anlamına gelebiliyor. Burada kastettiği arkadaşlar şu. Evet, birazdan daha net anlaşılacak. Vel cellabiye. Evet, cellabiye de arkadaşlar şu oluyor. Yani bunu giydiğinde altına kadar kıyafete dikkat edin. Şu içine bir don giyiyor. O don işte koruma amaçlı sirval. İçeriden giydiği bu pantolona ve hatta şalvara ne diyoruz? Sirval diyoruz. Ma'gita'ir re'si. Evet, başörtüsü. Evet, erkekler de kadınlar da başa örtü koyuyor. Erkekler gördüğünüz gibi bu şekilde bir başörtüsü ve onu sabitleyen bir halka koyuyorlar. Bunların adlarını unuttum. Genellikle o bölgeler rüzgarlı fırtınalı olduğu için, güneşli olduğu için doğal bir koruma özelliğinde. Evet, nasıl bir başörtüsü? Ellezî yahmihi min eşi'ati şems. Yani güneş ışınlarından koruyan bir başa örtüyle beraber cilbap ve sirval köyde bulunan kişilerin kıyafetidir. Zaten şu adama bakın. İçeride İçinde sirval, üstte cellabiye, işte başta gıta-ı re's şeklinde görüyoruz. Kadınlara gelince ise evet, libasur rical demiştik arkadaşlar. Evet, şurada bir hata olmuş. Sirval. Evet, sirval, cellabiye ma gıta-ı re's şeklinde erkeklerin kıyafetini burada söylemişiz. Köydeki kadınlar ise ne giyer? Thevben. Evet, uzunca bir elbise. Evet, yukarıdan aşağı olan bir elbise giyerler. Vasian, genişçe, ma gıta-ı re's. Evet, bunlar içinde gıta res örtü oluyor arkadaşlar. Gıta-ı res örtü şeklinde başı örten bir şey olarak düşünebiliriz. Evet, burada da kadınlarla ilgili ethabu tabil vel vasi' ma gıta'ir re's demişiz. Ve kapanış olarak da tahteliful ezya'u min medinetin ila uhra ve min karyetin ila uhra. Ezya zey kelimesinin çoğulu, yani thevb, esbab, libas, elbise, melbes, melabis. Bunların hepsi elbise anlamında. Elbiseler bir şehirden diğerine, bir köyden diğerine farklılık göstermektedir. Ve hunake melabisun taklidiyye fi kulli beledin yelbesuhan nasu fi ba'dil münasebat. Ve ayrıca nasıl elbiseler var? Geleneksel elbiseler vardır. Fi kulli beled, her ülkede, her yerde. Yelbesuhan nas, insanların giydiği, fi ba'dil münasebat. Bazı özel günler nedeniyle insanların her ülkede giydiği geleneksel kıyafetleri vardır. Bizde de mesela batı tarzında giyinsek de bir folklor dansı olduğunda veyahut da özel günler olduğunda eski kıyafet giyen gençler olabiliyor. Bunları bize hatırlatıyor. Ama maalesef gündelik hayatta geleneksel kıyafet giyimi bu anlamda kalmamış görünüyor. Evet, tablomuz bu anlamda arkadaşlar. Bütün parçayı zihnimizde kolayca kodlayabilecek hale getirdiğini düşünüyorum. Her bir parçanın kendine yönelik anlama mantığı var. Bu parçayı da bu şekilde yorumlamış olayım sizler için. Evet, ecib anil esretil atiye, sorulara cevap ver demiş.
Mel farku beyne libasir ricali fil medineti ve libasir ricali fil rif. Evet, şehirdeki erkeklerle köydeki erkeklerin kıyafet farkı nedir? Evet, burada gördüğünüz gibi takım elbise giymeleri, gömlek, kravat vesaire, işte yelek giymeleri var. Ama burada ise işte şalvar, cellabiye, başörtüsü gibi noktalar olduğunu görüyoruz. İkide ise mel farku beyne libasun nisa fil medineti ve libasun nisa fil rif. Evet, köylü kadınlarla şehirli kadınların kıyafet farkını soruyor. O da burada açıklamıştı. İşte şehirdekiler etek, gömlek, işte aba, başörtüsü falan giyiyor ama köydekiler uzun geniş elbise başörtüsüyle beraber giydiklerinden bahsediyorlar. Evet, son soruda ise ülkendeki kadın erkek giyiminden bahset şeklinde bir soru var. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar güncellenen kısım olan bu konuyu tekrar ele almış olduk. Ders olarak yükledik. Evet, diğer dersleri dediğim gibi eski derslerden takip edebilirsiniz. Eski dersleri bu anlamda daha kaliteli buluyorum. Bu şu anki dersi çok hazırlanmadan karşınıza çıkıyoruz ama önceki derslerde ciddi bir hazırlıkla, ciddi bir materyalle karşınıza geldik. Dolayısıyla o dersleri de ihmal etmemenizi arzu ediyoruz. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Esselamu Aleyküm.